Yürütüyoruz ve orada kimi zaman aynı anda 11'den fazla astronot yaşamak mecburiyetinde kalıyor o sıkışık ve izole ortamın içerisinde. Biz Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştireceğimiz görev kapsamında eğitimlerimizi ilk etapta Houston şehrinde başladık. Amerika Birleşik Devletleri'nin Texas eyaletinde bulunan Houston şehrine gittik. Buraya gitmemizin temel sebebi şuydu. Johnson Uzay Merkezi, NASA'nın Johnson Uzay Merkezi Houston'da bulunuyor. Johnson Uzay Merkezi'nin önemi de şuradan kaynaklanıyor. NASA'nın insanlı uzay misyonlarını yürüttüğü, yönettiği, bütün astronotlarını eğittiği ana merkez işte burası, Johnson Uzay Merkezi. Biz de Nisan 2024'te eğitimlerimize başlamak için buraya gittik. 8 ay boyunca burada yerleşiktik, Houston'da yaşadık. Pek çok farklı yere seyahat ettik. Onlardan da sunumun içerisinde bahsediyor olacağım. Biz Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştireceğimiz eğitimler kapsamında Johnson Uzay Merkezi'ne gittiğimiz anda aslında mikro yer çekimi